Kapalı kapılar ardında iş yapıyorsun şimdi. Rüşvet, hemşericilik, iltimas, irtikap ve yolsuzluk iddiaları hortumculuk dönemlerine rahmet okutacak hale geldi. Bunlar benim iddiam değil. Her gün basına çıkan iddialar ve söylüyorum, geçenlerde de uyardım. Sizi iktidara taşıyan mütedeyyin, mümin insanlar bir taraftan tek başınıza gelin, anayasayı gerekirse değiştirin, dokunulmazlara dokunun ve Türkiye'nin soygunundan, vurgunundan kaynaklanan olumsuzlukların önüne geçin, haramzadelerden hesap sorun diye gönderdi. Şimdi sizin altınızdan pis kokular geliyor. Uyarıyorum.
Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum. Durun, kapanmayın pencerelerim, güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk, üşüyorum.
Sütten çıkmış ak kaşık olduklarını iddia edenlerin temizlik edebiyatlarına artık kimse inanmıyor. Oferler moferler, telekomu sat, neredeyse üste ver, karıyla geri ödesin, kurumlar vergisini indir, 300 trilyon kıyak çek, Kuşadası'nı ver, Galata'yı ver, koordinatlarını belirterek denizi de ver. Evet, Dubai'ciler, Dubaracılar, Ali Dibocular, Laleciler, Laleciler, yumurtacılar, omletçiler, limoncular, gemiciler, duble yolcular, vurguncular, doğalgazcılar, akat yakıtçılar, kaçakçılar, mayıncılar, tayıncılar, geçmişten gelen şaibeler, geleceğe giden talancılar. Şimdi bunlar konuşuluyor.
Siz peygamber çiçekleri toplarken ben çeşme başında uzanmak istiyorum. Huzur dolu içimde. Ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum. Durun, kapanmayın pencerelerim, güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk, üşüyorum.
Neredeyse belediye ihaleleri parsellenmiş durumda. Özel idarelerde sizdenciler, bizdenciler bir mal varlığı açıklamasında yaşananlara bakın. Milletimizi bizimkiler çok götürmüş, sizinkiler az götürmüş, daha çok götürmüş diyorlar. Şimdi tartışmaları sürüyor. Hesap soracağız diye gelenler kendileri hesaplarını verememenin aciz içerisindeler. İktidar muhalefete, muhalefet iktidara Türkiye'nin belli bir dönemini mal varlıklarıyla ilgili polemiklerle geçiştirdiler.
Evet, bizimkiler kıyıda köşede kalmış ihaleleri almışlar diyorlar. İşte Hatay meselesi, başka yerlerde çıkan konular. Bunlar olunca diyorlar ki bizimkiler kıyıda köşedekini almışlar. Evet arkadaşlar, yumurtalar, mısırlar, limonlar, parsellenen koylar, arsalar, satılmayan yer kalmadı neredeyse. Her yer satılıyor. Her şey haraç mezat satılıyor. Yüzlerce, binlerce şaibeli ihale. Çekler geliyor, paralar gidiyor. Son dönemlerde yaşananlar Ali Dibo hikayeleri, bakan çocuklarının rant kaymağından sebeplenmeleri, geçmişin hortumcuları bunların yanında neredeyse temiz kalma noktasına geliyor. Gelen gidenden beter. Gidenler yaptı, şimdi gelenler aynı durumda. Kapalı kapılar ardında neler dönüyor? Başbakan ve belediyeden getirdiği 3-5 adamının dışında neler olduğunu, neler döndüğünü bilen yok. Makroekonomi, makroekonomi. Sadece bunu söylüyorlar. 58 milyar dolar rezervimiz varmış. Burada esnafın da tepe temsilcileri var. Değerli arkadaşlar, esnaflarımız, size soruyorum. Büyümeden nasibinizi alıyor musunuz? Başta sormuştum, yine soruyorum. Değerli dava arkadaşlarım, ben Anadolu'yu geziyorum. Anadolu'nun her yerinde, her kesimden insanlarla konuşuyorum. Her şeye vergi koyup milletin canına okuyanlar, dolaylı vergiler, zengin fakir ayrımı yapmadan herkesi inim inim inletiyor. Dünyanın en pahalı zengin benzinini biz kullanıyoruz değerli arkadaşlar. İngiltere'den sonra en pahalı elektriği biz tüketiyoruz. Enerjinin
Güne gülümserken papatyalar, dualar gibi yükselir ümitlerim. Güneşle kol kola kırlarda koşarak, siz peygamber çiçekleri toplarken ben çeşme başında uzanmak istiyorum. Huzur dolu içimde, ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum. Durun, kapanmayın pencerelerim, güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk, üşüyorum.
Düşünüyorum, düşünüyorum, sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi, Sana ulaşmak istiyorum.
Şunu muhasebe yaptığımı çok iyi hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum. Demiştim ki Japonya taş taş üstünde kalmadı. 1945-50 yıllarında. Yani o zamana göre 30 yıl geçmiş. Yani 30 yıl önce Japonya taş taş üstünde yok. Almanya taşı taşın üstüne koyacak durumda değil. Savaşlarda yıkılmış. Bu yıkılan devletler ayağa kalkmış, benim en gürbüz insanlarımı köle ticareti yapar gibi, köle meydanlarında alır gibi dişlerine bakarak, muayene ederek alıp götürüyor. Neden? Benim ecdadım Cihan Devleti kurmuştu. Niye oradan buraya geldik diye ben bunun hesabını bir lise öğrencisiyken yapıyordum.
Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum.